Zaten uykusuzum kaç gündür. Ya tam her şey yoluna girdi diyorum. Tak bir bakıyorum bu adam çıkıyor karşıma. Hayvan herif.
Üzme kendini. Bak biz varız yanında. Bir şey yapamaz o sana, merak etme.
Aynen ya. İcabında alırız aşağılı ha. Şş.
Hadi oradan vitaminsiz. Neyi alıyorsun sen bu çelimsizliğinle?
Ya arkadaşlar, ben bilmiyorum ya. Yani belki de o kadar kötü bir adam değildir.
Belki de sen çok safsındır.
Herkes ikinci bir şans hak etmez mi?
Ya adam içten pazarlıklı, hırsız, yalancı. Böyle bir adama nasıl ikinci bir şans verebilirsin ki? İnsanlar değişmez.
Ay, aman bana ne zaten elin adamı. Bizden uzak olsun yeter. Değil mi?
Ben araştıracağım konuyu arkadaşlar. Kontrol bende, merak etmeyin. Tabii önce Batu arkadaşımıza küçük bir hoş geldin sürprizimiz olacak. Ben kaçtım millet. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Olay çıksın istemiyorum. Huzur istiyorum. Huzur. Çok mu şey istiyorum?
Ben de biraz çikolatalı tost istiyorum ya. <laughs> Acıktım valla. Var mı gelen? Hadi.